Kanal S ekranlarına hoş geldiniz. Bu haftaki konuğum Avukat Serap Yılmaz. Serap Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ediyorum.
Sizi tanıyabilmemiz için biraz kendinizden bahseder misiniz? Bilirkişilikle ilgili bilgilerinizi bize aktarabilir misiniz?
Teşekkür ediyorum öncelikle davetiniz için. 1993 yılında Adana'da avukatlık hayatıma başladım. 6-7 yıl avukatlık yaptıktan sonra ruhsal anlamda mesleğimi ifa ederken bir arayışım oldu. Bu arayışıma cevap vermek adına uzun süre düşündüm. Bir alanda uzman olmak, o alanı çok iyi bilmek ve o alanla ilgili Türkiye'nin her yerinden talep edilebilen bir hukukçu olmak istedim. Bu isteğim doğrultusunda meşakkatli bir yolculuk başladı. Önce alan belirlemekte zorlandım. Fakat birkaç tane hocayla görüştüğümde bana sermaye piyasası hukukuyla ilgilenmemi tavsiye ettiler. O dönem itibariyle sermaye piyasası bana çok ütopik geliyordu. Mevzuatı açıp baktığım zaman sadece 10 yıllık bir geçmişi olan kanun ve mevzuat açısından oldukça genç bir alandı. Fakat ticaret hukukunun spesifik bir bölümüydü. Bunun üzerine yüksek lisans yapmaya karar verdim. O dönemde Çağ Üniversitesi bana yakın bir üniversiteydi. Ticaret hukukuyla ilgili özel hukukta çalışmaya başladığımda tez konumu sermaye piyasaları üzerinde belirledim. Çalışmaya başladığımda sermaye piyasası ile ilgili hiçbir terimi, terminolojiyi anlamadığımı fark ettim. <laughs> Çünkü biz kadınlar için para yaratmaktan öte parayı tüketmek gibi bir <laughs> algı söz konusu. Sadece okuduğum makalelerin, mevzuatın özne ve yüklemlerini anlayabiliyordum. Aradaki terminolojiyi hiç anlayamadım. Bunun böyle olmayacağını, sermaye piyasası hukukunu öğrenmeden önce sermayenin nasıl yaratıldığını öğrenmem gerektiğine karar verdim. Bunun üzerine Çukurova Üniversitesi'nde Profesör Doktor Yıldırım Beyazıt Önal kürsüsünden sermaye piyasası piyasaları, tahvil bono piyasaları, temel finans, finans matematiği, muhasebeleştirme sistemleri, hisse senedi opsiyon işlemleri ve aşağı yukarı 9 dersten oluşan derin bir eğitim almam gerektiği söylendi. Bunun üzerine gündüzleyin Çukurova Üniversitesi'nde, geceleyin de Çağ Üniversitesi'nde özel hukukta olmak üzere 4 yıllık koşturmacalı bir serüven başladı.
Siz bu açığı görerek mi bilirkişi olmaya karar verdiniz?
Evet, aslında o süreçte amacım bilirkişilik yapmak değildi açıkçası. Sadece bir konuyu çok iyi bilebilme çabasıydı. Sermaye piyasasında da aracı kurum, yatırımcı problemleri şimdiki piyasalar gibi değildi. Şimdiki piyasalarda her şey bilgisayar ağı ortamı içerisinde belli bir otomasyona bağlı.
Aynen.
Oysa o yıllarda birçok belge işlem yapan brokerların evrakları üzerinden gidiyordu ve bu da kötüye kullanmanın çok yaygın olduğu, mudilerin paralarının izinsiz ve onaysız kullanıldığı, bundan kaynaklı olarak büyük problemlerin, büyük kayıpların yaşandığı bir dönemdi o yıllar. Fakat çözümle ilgili çok sıkıntı çekiliyordu. Bizler gelişmekte, o yıllar için gelişmekte olan piyasalardık. Bizden 70, 80, 100 yıl daha ileride olan gelişmiş piyasalar vardır. O piyasalarda bizim yaşadığımız sıkıntıları gençken zaten yaşadılar. Ben bu alandaki boşluğu gördüm, bu alanda uzman olmak istedim. Fakat sonrasında bilirkişilikle ilgili teklif aldım. Finansla ilgili bu aldığım eğitim sonrasında sermaye piyasası faaliyetleriyle ilgili lisanslama sınavlarında başarı gösterdim. Daha sonra benim o yıllarda sınava katıldığım dönemde 3500 kişi arasından 132 kişi lisansı hak etmiştik ve arasında tek hukukçu olduğum söylendi. Bununla birlikte Adana'dan İstanbul'a bir iş için davet edildim. Sonra tez çalışmam bitti. Tez çalışmamdan sonra bir kitap, tezim kitaba dönüştü. Konusu da halka açılan anonim ortaklıklarda borsada hisse devri. Bu ne demek? Bir şirket düşünelim. Bu şirketin bir öz sermayesi var.
Evet.
Öz sermayesini cebine almak ister ise bir projeyle halka açılıyor. İşte ilk açılma işlemini halka arz diyoruz. Kağıtların borsada satılmasına aracılık işlemi diyoruz.
Evet.
Blok satışlara da gerçekleştiği ayrı bir piyasa vardır. Ben o dönemde sektörde Bir hukukçunun finansal süreçleri izah ettiği tek hukuk kitabı olarak ifade edildi. Kitabım o yıllarda 2010 yılında baskıya geçti. Ve 2010 yılında İstanbul'a gittiğimde bana ticaret mahkemeleri, bankacılık konularında ihtisas mahkemelerinin hakimleri bilirkişilik yapar mısınız dediler. Ben öğrenmekle birlikte bu süreç tabii ki aşağı yukarı 8-9 yıl sürdü. İnanılmaz keyif aldığım bir dönemdi ve bunu sahada da görebileceğim bir süreci, problemler üzerinden görebileceğim bir süreci yaşamak bana çok keyif verdi. Bana o yıllarda hakimler hem finans bilen, hem bilanço okuryazarlığı olan, hem hukuk bilen bir bilirkişilerinin olmadığı söylendi. Bununla birlikte aracı kurum yatırımcı arasında çıkan problemler, banka devirleri, banka birleşmeleri, banka devirleri, usulüne uygun yapılan yapılmayan çok özel dosyalardan oluşan dosyalara bilirkişi olarak atandım. Tabii ki bu talep beni çok mutlu etti. Bunu yaparken tek olmanın uzun vadede son bulacağını hissettim.
Peki şimdi tek olmaktan bahsettiniz ya, muhtemelen bizi izleyen izleyiciler şunu merak edeceklerdir.
Hı hı.
Şimdi bilirkişi nasıl olunur?
Evet.
Biz bilirkişiye ne zaman ihtiyaç duyarız?
Şimdi onu anlatacağım bir örnekle birlikte.
Tamam.
Mesela benim için en bariz ve en keyifli raporlarımdan biri, özellikle uzmanlık alanımla ilgili bir case anlatacağım size. Olay şu, biliyorsunuz 2014'lü, 13'lü, 14'lü yıllarda Amerika'da mortgage ile ilgili büyük bir finansal kriz yaşandı. Ve bu mortgage ile ilgili Lehman Brothers bankaları iflas etti. Lehman Brothers bankalarının hisse senetleri tüm dünya çapında çökünce Türk mudileri de zarar gördü. Dolayısıyla Türk mudileri aracı kurumlardan bu zararı karşılamalarıyla ilgili ticaret mahkemelerine davalar açtılar. Ancak aracı kurumlar hisse senedinin fiyat dalgalanmalarından sorumlu değildir. Haklı olarak Bir rapor birçok raporda yatırımcı aleyhine tazminat alamayacakları yönünde raporlar düzenlendi. Fakat ben bir dosyada sanırım 50 bin dolar civarındaydı, yatırımcı lehine karar verdim. Bunun üzerine hakim beni çağırdı. Bilirkişilik o dönemlerde hakimin talebiyle bugünkü gibi veya biraz sonra anlatacağım mevzuatın oluşmadığı yıllardı. Ona daha sonra değineceğim. Normalde bilirkişilik yaparken bizler teknik raporlarımızı mutlak suretle hakimlere açıklarız. Bilirkişiye hangi alanda ihtiyaç duyulur? Hakim ve savcının hukuk bilgisi dışında teknik anlamda karar verebilmesi, dosya ile ilgili hüküm oluşturabilmesi için teknik soruların hukuksal anlamda aydınlatılması gerekir. Biz bir şekilde o dosyaya fener oluyoruz. Bizim ışığımızla hakim karar vermiş oluyor. Dolayısıyla bilirkişi kim oluyor? Bu lambayı tutan oluyor aslında. Her alanda uzmanlıkların listesi açıklanıyor dönemsel olarak. Yani bunda inanılmaz mobilyacı var, doktor var, avukat var. Yani sektörler belirleniyor. O sektörlerin, evet, Adalet Bakanlığı Komisyonu'nun hazırladığı, Bilirkişilik Komisyonu'nun yine bilirkişilik mevzuatıyla alakalı olarak bir yönetmeliğimiz vardır.
Bilirkişi olarak değil mi?
O yönetmelikteki belli tarihlerde belli başvuru şekilleri ve o başvuruya uygun olan insanların nasıl başvuracaklarına dair bilgiler internet sayfasında açıklanır.
Hı hı. Çok özür dileyerek bir es veriyorum. Yani illaki bilirkişi olmak için avukat ya da hukukçu olmak gerekmiyor.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam.
Çünkü evet, davalarımızda sadece mesela bir inşaat yapıyorsunuz.
Bu da önemli.
İnşaatla ilgili bir sıkıntı yaşanıyor. Bir hukuki ayıp söz konusu. Bu sefer inşaat nasıl yapılır? Hangi evrelerden geçer? Bunu kim bilebilir? İnşaat mühendisi bilir, makine mühendisi bilebilir.
İnşaat mühendisi. Evet.
Ondan sonra belli teknik adamlar bilebilir. Dolayısıyla listeler açıklanır. Herkes kendi sektöründe müracaat eder.
Tamam.
Adalet Bakanlığı Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü, Bilirkişilik Daire Başkanlığı bu başvurular üzerinden derlemeyi yapar. Yetkin kıldıkları kişilerle ilgili ilanlar açıklanır.
İlanlar açıklanıyor.
Evet, bu şekilde.
Tamam.
Gelecek benim yaptığım o hakimin sorduğu soruya dönecek olursak eğer, Bana şunu sordu. Neden dedi siz yatırımcı lehine karar verdiniz? Ben de o zaman şu şekilde açıkladım. Alım satım yapılırken yatırımcı yatırım danışmanlığı hizmeti aldığını söyledim. Nasıl bunu dedi fark ettiniz? Yönlendirme olmuş dedim. Lehman Brothers hisselerinin alması ile ilgili tavsiyelerde bulunulmuş olduğunu ifade ettim. Onlar da hakim hanım dedi ki bunu nasıl tespit ettiniz? Brokerlar sadece emirleri alır verirler ama yatırım danışmanları yönlendirme yapabilirler. Bu da yasal bir şeydir. Fakat yatırım danışmanlığı lisansının olup olmadığını sorguladığımda yatırım danışmanlığı lisansının olmadığını gördük o dosyanın içerisinde. Ve o kişiye de prim verilmiş, yetkili kişiye, yetkili olmayan kişiye. Dolayısıyla aracı kurum o 50 bin dolardan sorumlu olması gerekir kanaatine ulaştığımızı ifade ettik. Hukuksal dayanağımızın da bu olduğunu ifade ettik. Şimdi eğer sadece sermaye piyasası hukukçusu olmuş olsaydım kesinlikle bu problemi çözemeyecektim. Bunu anlatmamdaki neden bilirkişilik kolay bir görev değildir. Çok ulvi, çok zahmetli, çok meşakkatli, sorumluluk isteyen, tarafsızlık isteyen, aynı zamanda da aşk isteyen bir bölümdür.
Sorumluluk istiyor.
Sayfalarca, çuvallar dolusu dosyalar size teslim edilir. Ben başladığımda 2010 yılında başladım. 2002 yılından kalan davalar vardı. Mesela 5 çuval, 6 çuval. Yani o çuvallar içerisinde iğneyle kuyu kazmak. Bunun için de bulmaca çözmeyi seven insanlar, konsantrasyonu yüksek olan insanların bununla ilgilenmesi, odaklı kaybolması ve bunu çok sevmesi gerekir.
Odaklanıp içinde kaybolmak gerekiyor sanırım. Sevmesi gerekiyor.
Bir tür dedektiflik yapmış oluyorsunuz.
Evet. Yani hiperaktif insanlar için çok da uygun değil sanırım.
Değil. Ekonomik anlamda da açıkçası tatmin edici değil. Ben neden yaptım? Hatta 11 yıl boyunca yaptım. Şu an yapmıyorum. Şu anki görevlerim bu meşakkatli görevi ifa etmeme engel. Ben çok istekli bir öğrenciydim. Çok meraklı, çok tutkulu. Dolayısıyla sahada kendimi bir intern doktor gibi 7/24 hastaların içerisinde sahada bir şey görmezseniz yetişemiyorsunuz. Dolayısıyla bu sebepten dolayı Bu meşakkatli görev içerisinde yer aldım.
Peki sizden rica etsek bize bu süreçte ilginç bir anınız ya da yaşadığınız böyle bir örnekleme var mı?
Evet, evet.
Hani
Mesela şunu söylemek istiyorum. Bir denizaltı keşfim olmuştu. Tam bir trajediydi. Yani trajikomik bir olaydı. Ve aslında ağlanacak halimize gülümsediğimiz bir anıydı. Şimdi kurum adları vermemekle birlikte, yıl sanırım 2010'lu yıllar.
tabii ki.
9 tane deniz altında kullanılmak üzere 9 tane deniz suyunu temiz suyu çevirip içme amaçlı ve banyo amaçlı kullanabilmek adına bir arıtma cihazı ihalesi yapılır. Bu ihaleyi bir firma kazanır. Dikkatinizi çekerim, 2010 yılında 9 denizaltı için 9 arıtma cihazının ihale bedeli 900.000 TL'dir. Bugün itibariyle her bir ürünün 9 milyon olduğunu düşünebiliriz finansal bakış açısıyla.
Düşünebiliriz. Tabii.
Dosya bana geldiğinde 2015 yıl, yani üzerinden de 5 yıl geçmiş. Arıtma cihazı yapılmış. Hatta ben baktığımda
Yüklenici görevini yapmış.
yüklenici görevini yaptığını iddia ediyor.
Yapmış, ediyor. Tamam.
Sorun nereden kaynaklanıyor? Şartnamede yüklenici der ki ben montajını yapacak isem montajlama ücreti talep edebilirim. Kurum da der ki evet, sözleşmede biz buna muvaffakat ettik, bunu kabul ediyoruz. Fakat üretimi yapan imalatçı firma montajı yaptıktan sonra kendi yaptığı ürüne garanti veremeyeceğini söyler.
Neden?
Bundan dolayı da sorumluluk kabul etmeyeceğini söyler. Neden? Evet, ben tersaneye gittim, denizaltının yer aldığı tersaneye. 9 tane arıtma cihazı çeyiz sandığı gibi 9 çeyiz sandığından oluşan <laughs> şey gibi üst üste dizilmiş. Ben diyor ürünümü teslim ettim diyor. Para da ödenmiş tabii ki. Sadece diyor montajla ilgili diyor kısımda diyor montaj ücreti ödemeniz gerekiyor diyor. Şimdi tabii kurumda tazminat davası açıyor. Bu çeyiz sandığı bize denizaltının içine girip keşif yapmamız istendi. Denizaltının içine girip makine dairesine baktık. Bu çeyiz sandığının konacağı alanı gördük.
Fakat bir problem var. Çeyiz sandığı denizaltına giremiyor.
Neden?
Neden? Çünkü denizaltının giriş deliği, giriş yeri, kapısı diyelim, yuvarlak.
Kapısı.
Ama yapılan arıtma cihazı dikdörtgen. Onu oradan geçirmekle ilgili kısmı atlamışlar. Bu atlamanın sorumluluğunu da biz ürünü teslim ettik. Şimdi burada hukuken biz bir gemi mühendisi, bir makine mühendisi ve bir hukukçu, aynı zamanda da zararı hesaplayacak finans uzmanı olarak atandım. Burada hukuken teslim gerçekleşmiş midir, gerçekleşmemiş midir? Henüz biz <laughs> montaj aşamasına gelemedik. Dolayısıyla bunu incelediğimde sormam gereken sorular şunlardı. 1. Keşif mahalli üretici firma tarafından gezildi mi?
Gezildi mi? Tamam.
Onayı uygun bulundu mu? Bunları incelediğimizde, sorguladığımızda makine dairesinde belirlenen yere onay verdikleri ve bu ürünü nasıl monte edeceklerine ilişkin olarak da karşılıklı mutabık kalındığı söylendi. Hatta deniz altında bir askerle karşılaştım. Bana dedi ki, biliyor musunuz dedi, biz 72 saat dedi deniz altında suyu çok az kullanarak hayatımızı burada idame ettirebiliyoruz. Bir tane cihaz takılmış fakat komutan açılmasına izin vermediği için gezi 72 saatten fazla süremiyormuş. Bu cihaz olmuş olsaydı biz duş alabilecektik, içme suyumuz sağlanmış olacaktı ve biz aşağı yukarı 6-7 gün deniz altında aşağıda kalıp keşif gezilerimizi yapabilecektik denilmişti.
Yapabilecek.
Fakat yukarı çıktığımızda hakim, bilirkişiler, taraflar bir araya geldiğimizde üretici firma hala iddia etmekte ki kendisinin bu anlamda bir kusurunun olmadığı yönünde. Ben konudan, hani teknik konudan anlamamakla birlikte şöyle bir soru yönelttim. Neden dedim Legosal sistemle bir sistemle çözümlenemedi? Şimdi şöyle bir olay var. Bu bütün makina sökülüp Legosal bir sistemle belirlenen makine dairesine konduğunda, tekrar kaynaklama yapıldığında o boruların arasından gaz çıkışı oluyormuş. Gaz çıkışı olunca da makinenin kullanımı ve kullanım zamanı, yaşı ile ilgili sıkıntılar yaşanıyormuş. O yüzden garanti bozuluyormuş.
Veremiyorlar.
Bu bozulmadan kaynaklı da kendileri sorumlu değillermiş. Montaj ücretimizi istiyoruz dediler. Bir tane makineyi monte etmişler. Onun da montaj ücreti hiç unutmuyorum o gün itibariyle 300 bin liraydı. Talepleri de bu yönde karşı dava açmışlar.
Şimdi hukukta şu vardır, alım satımda alıcının sorumluluğu, satıcının sorumluluğu.
Sorumluluğu, evet.
Alıcının sorumluluğu bedeli ödemektir. Kurum zaten 900.000 TL'yi ödemiş. Üzerine düşen sorumluluğu ifa etmiş.
Yerine getirmiş.
Fakat satıcının sorumluluğu da şartnameye uygun olan bir ürünü tam olarak imal edip satıcının, pardon alıcının mahalline teslim edip etmediğiyle ilgilidir. Dolayısıyla deniz altına sokulamadığı için ürün, biz üretici firmanın hukuki sorumluluğunu ayıpsız olarak ifa edemediğine ilişkin bir karar vermiştik. Ama çok komik bir şeydi tabii.
Oradaki hata keşif yapılıp ürünün nasıl denizaltına yerleştirilmesi gerektiğiyle ilgili bir detaylı araştırma yapılmamış.
Evet.
Her şey sanırım kağıt üzerinde bir şey olarak yaptık.
Evet, yaptık diyorlar, tutanaklar var.
Yani evet, kağıta baktığınızda
Halbuki orayı düzenlemeleri gerekiyor. Şimdi Türk usulü Galata Köprüsü diye bir hikaye var, bilmiyorum okudunuz mu? <laughs> Çok eğlenceli bir hikaye. Rakı balık sofrasında Alman mühendisle Türk usulü anlaşma yapıldığında Galata Köprüsü'nün açılmasıyla ilgili kısım atlanıyor ve Galata Köprüsü yapılıyor. Yani şimdi bu da ona benzer bir şey. Bence herkes işine sadık olmalı. Bizim bir piyano hocamız vardı. Biz konserlere hazırlandığımız yıllarda bize şunu söylerdi. Konser için %200 hazır olmalısınız. Biz de derdik ki bu ne demek? Derdi ki %100'ü kendiniz için, diğer %100'ü risk için.
risk için.
Dolayısıyla hepimiz işimizi elimizden geldiğince en iyi şekilde ifa etmeliyiz. Tabii mutlaka hatalarımız olacak. Ama hani benden daha fazlası çıkmaz, bu kadarını yapabildim diyebilecek vicdani huzura sahip olmalıyız diye düşünüyorum. Bu öyle bir hikayeydi. <laughs>
Bilirkişi olmak isteyenlere tavsiyeleriniz var mıdır? Nasıl bir yol izlemeliler? Bununla ilgili
Ben şöyle düşünüyorum. Öncelikle gerçekten ekonomik kaygı taşımaksızın yapılabilecek bir meslek bu. Meslek demeyeyim, kamu hizmeti.
kamu hizmeti.
Bir kere işini çok seviyor olmaları gerekir. Ve gerçekten kamu menfaatinde benim nasıl bir faydam olabilir? Yani insanın varoluşunda en büyük farkındalığı, erme anı fayda tesis edebilmektir, değil mi? Hani bu bilinçle ben işimden para kazanıyorum ama bununla ilgili en azından topluma bir faydam olabilir mi?
Kesinlikle.
Bilinciyle yaklaşmalılar ve dağıttıkları şeyin hak olduğunu hiç unutmamalılar.
Yaklaşma.
Aynı zamanda şöyle de söylemek istiyorum. Şimdi ben sahanın bir başka yanındayım. Bu iş hata kabul etmiyor ya da hatanın bedelini çok ağır ödediğiniz cezai yargılanma süreçleriniz olabilir.
Tabii ki.
Aynı zamanda yanlış hesaptan dolayı tazminat davasına konu olabilirsiniz. Gerçi bu henüz Türkiye'de çok yeni bir olgu. Biz bir tane davayı hazırladık, bir ofise ben danışmanlık hizmeti verdim. Açıkça çok bariz bir hata yapılmıştı. Dolayısıyla ama bu da şu demek değildir. Korkarak çözüm üretmekten kaçmak değildir. Ben hep şuna inanıyorum. Niyetiniz salih ise cesaretiniz adilane bir şekilde doğru yolu bulur. Eğer çok kendilerine güveniyor ve inanıyorlar ise dönem dönem açılan ilan sayfalarından müracaat edebilirler. Fayda yaratma bilinciyle hareket etmek istiyorlarsa eğer bilirkişilik yapabilirler. Ama bundan ek gelir elde edeceğim inancı olmamalı. Çünkü primer bölgelerde Anadolu'da inanılmaz fiyatlar üzerinden meşakkatli görev ifa ediliyor ve bir kısmı da vergiden kesiliyor. Ama dediğim gibi ben çok büyük bir aşkla yaptım. Benim amacım sahada veri görebilmekti. O hayalime ulaştım. Bu şekilde.
Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için.
Sizin diğer bir göreviniz ya da işte kendinize adadığınız bir mesleğiniz daha var, kayyımlık.
Evet.
Onun için de sizinle bir program daha yapmak isterim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yine davet etmek isterim sizi.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum Serap Hanım katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Avukat Serap Yılmaz'a çok teşekkür ediyoruz verdiği bilgiler için. Bugün de Sen Söyle programının sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Sağlıkla kalın.